Merhaba, T K G M Görevde Yükselme Sınavı yaklaşıyor. Ee, heyecan dorukta olsa gerek.
Evet, önemli bir süreç.
İşte tam da bu yüzden bugün sizin için çok kritik bir konuyu e, mercek altına alıyoruz. Elimizdeki kaynak Tapu Sicili Tüzüğü, hani şu iki bin on üç tarihli olan.
Evet, iki bin on üç elli bir elli sayılı Bakanlar Kurulu kararıyla yürürlüğe giren tüzük, tapu işlemlerinin adeta yol haritası.
Aynen. Amacımız da bu tüzüğün maddelerini tek tek okumak değil tabii. Daha çok temel mantığını, nasıl işlediğini ve sınavda nerelerden soru gelebilir, yani o kilit noktaları birlikte anlamak.
Kesinlikle. Tapu sicili nasıl tutuluyor, esasları ne? Bunları netleştirelim.
Harika. Çünkü bu tüzük T K G M'de çalışan herkes için, yani sizin için günlük işlerin temeli.
Tabii sadece sınav için değil, mesleki hayat için de çok önemli. Devletin sorumluluğunda tescil ve açıklık ilkelerine göre işleyen bu sistemin e, mantığını kavramak şart.
O zaman başlayalım mı? Tüzüğün genel yapısı, temel prensipleri neler? Bu sicil sistemi nasıl kurulmuş?
Başlayalım. İlk olarak tüzüğün amacı ne? Madde bire bakarsak çok net. Türk Medeni Kanunu'nun öngördüğü tapu sicillerinin düzenli tutulmasını sağlamak.
Düzenli ve güvenilir tutmak yani. Peki neleri kapsıyor bu tüzük? Sadece alım-satım mı?
Yok, çok daha geniş. Madde ikide sayılıyor. Tescil işlemleri, değişiklikler, terkinler yani kayıt silmeler, düzeltmeler, hatta tüm bu belgelerin arşivlenmesi. Bütün usul ve esaslar burada.
Anladım. Bir de sıkça duyacağımız terimler var. İşte genel müdürlük, bölge müdürlüğü, müdürlük, kütük, istem belgesi, takbis. Bunları zaten biliyoruzdur ama tüzük bunları madde dörtte tanımlıyor değil mi?
Evet, tanımlar önemli. Mesela kütük dediğimizde tapu kütüğü ve kat mülkiyeti kütüğü anlaşılıyor. Ya da tapu görevlisi kimdir, yetkileri nedir? Bunlar hep tanımlanmış.
Burada kritik bir ayrım var sanırım. Tapu sicili bölgesi. Nedir bu?
Madde altıda açıklanıyor. Aslında basit. Her ilçe idari sınırları itibariyle bir tapu sicili bölgesi. Ve kural şu, taşınmazlar bulundukları bölgenin siciline kaydedilir.
Yani İstanbul'daki bir evin kaydı Ankara'da tutulamaz, mantıklı.
Aynen öyle. Peki, tapu sicili dediğimizde tek bir defter mi anlamalıyız yoksa bir sistem mi?
İyi bir soru, bir sistem olmalı.
Kesinlikle bir sistem. Tüzük, madde yedide bunu ana siciller ve yardımcı siciller olarak ayırıyor.
Ana siciller, bunlar hangileriydi? Sistemin çekirdeği gibi mi?
Tam olarak öyle.
Birincisi tapu kütüğü, yani klasik tapu kaydımız. İkincisi kat mülkiyeti kütüğü, apartman daireleri falan için. Üçüncüsü yevmiye defteri, bu çok kritik, İşlemlerin günlük ve sıralı kaydı.
Öncelik sırası için demiştik değil mi?
Bunlar ana kayıtlar.
Anladım. Bir de yardımcı siciller vardı. Onların işlevine.
Onlar daha çok destekleyici, mesela aziller sicili, vekilini azledenlerin kaydı tutuluyor, düzeltmeler sicili, yapılan düzeltmeleri takip etmek için, kamu ortamalları sicili, tapu envanter defteri. Bunlar ana sicilleri daha temiz tutmaya yarıyor diyelim.
Peki bu sisteme neleri kaydediyoruz? Her türlü taşınmazı mı?
Hayır, madde sekiz bunu sınırlıyor. Temelde üç grup var. Arazi, arsa, tarla ve B, bağımsız ve sürekli haklar, üst hakkı gibi ama en az otuz yıl süreli ve devredilebilir olanlar, bunlar ayrı sayfaya kaydediliyor. Ve kat mülkiyetine konu bağımsız bölümler, daire, dükkan vesaire.
Tamam, sistemin iskeleti aşağı yukarı oturdu. Ama artık devir dijital devir. Kağıtlar tamam ama TAKBİS.
İşte geldik oraya. Tapu ve Kadastro Bilgi Sistemi yani TAKBİS, tüzük madde dörtte tanımlıyor, madde on ikide ise çok net söylüyor. Ana ve yardımcı siciller elektronik ortamda yani TAKBİS içinde tutulur ve esas alınır.
Yani artık asıl olan dijital kayıt mı?
Evet, güvenli elektronik imza ile imzalanmış TAKBİS kayıtları esas. Bu tabii büyük kolaylık ama aynı zamanda güvenlik meselesini de ön plana çıkarıyor.
İşte o önemli. Bu TAKBİS verilerine kimler erişebiliyor? Herkes istediği tapu kaydına bakabilir mi öyle?
Hayır, kesinlikle. Madde on dört bunu çok detaylı düzenlemiş. Bir kere mahkemeler, savcılıklar, icra daireleri gibi adli makamlar ve diğer kamu kurumları görevleriyle ilgili konularda erişebiliyor, genelde protokol ile.
Başka?
Kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları, yani barolar, noterler birliği gibi ya da ilgili diğer gerçek ve tüzel kişiler, mesela değerleme uzmanları, emlakçılar, bunlar da işleriyle sınırlı olmak kaydıyla yine protokol çerçevesinde erişebiliyor.
Vatandaş peki? Ben kendi tapuma bakabilir miyim ya da komşununkine?
Kendi mülkünüze veya üzerinde hak sahibi olduğunuz taşınmaza ait bilgilere bir sözleşme yaparak erişebilirsiniz. Ama başkasının tapusunun detaylarına, yani haklara, ipoteklere falan bakamazsınız. Sadece yine bir sözleşmeyle genel tanımlayıcı bilgilere, yani bir yerin kime ait olduğunu değil de adaparsel gibi bilgilerine herkes erişebilir.
Anladım, yani katmanlı bir erişim var. Peki ya güvenlik? Kötüye kullanım nasıl önleniyor?
Madde on beş bu konuda çok net. Birincisi, yapılan tüm sorgulamalar kayıt altına alınıyor ve iki yıl saklanıyor. Kim ne zaman neyi sorgulamış belli.
Dijital ayak izi yani.
Aynen. İkincisi, genel müdürlük şüpheli bir durum veya kötüye kullanım tespit ederse erişimi hemen durdurabilir veya kısıtlayabilir. Üçüncüsü de sisteme aşırı yüklenmeyi, otomatik veri çekmeyi önleyen teknik tedbirler var. Amaç belli, bilgiye erişimi sağlarken güvenliği ve gizliliği korumak.
Çok net. Dijitalleşme ve güvenlik dengesi. Şimdi sürece dönelim. Vatandaş geldi tapuya, bir işlem yapmak istiyor. Nasıl başlıyor bu iş?
Her şey istemle başlıyor, yani bir taleple bulunmakla. Kural olarak bu istemin yazılı olması lazım, sözlü taleple olmaz.
İstisna yok mu hiç?
Çok sınırlı istisnalar var ama genel kural yazılı istem. Ve önemli bir nokta, istem şarta bağlanamaz. Yani kredi onaylanırsa evi alacağım, şimdiden tescil edin gibi bir şey yok. Başvurunca da talebi içeren bir istem belgesi düzenleniyor.
Peki bu istemi kim yapabilir? Sadece tapudaki malik mi?
Kural o evet, madde on yediye göre hak sahibi veya temsilcisi. Ama mesela tescilden önce hak sahibi olmuş kişiler de, diyelim mirasçılık belgesiyle gelen mirasçı, mahkeme kararıyla hak kazanan kişi, bunlar da gerekli belgelerle istemde bulunabilir.
Aile konutu için eş durumu vardı bir de sanırım.
Evet, aile konutu şerhi için malik olmayan eş de tek başına istemde bulunabiliyor. Yani kimin hak sahibi veya yetkili olduğunu kanıtlayan belgeler esas.
İşte en kritik noktalardan biri burası bence. Gelen kişinin o kişi olduğunu ya da vekilse yetkili olduğunu nasıl anlıyoruz? Sahtecilik nasıl engelleniyor?
Kesinlikle en kritik nokta. Madde on sekiz kimlik tespitini detaylı anlatıyor. Öncelikle geçerli T C kimlik numaralı bir kimlik belgesi şart. Nüfus cüzdanı, pasaport gibi. Görevli fotoğrafla kişiyi karşılaştırır, şüphelenirse ek belge veya teyit isteyebilir.
Vekaletle gelindiyse,
O zaman noterlik kanununa uygun, işlemi yapma yetkisini açıkça içeren, fotoğraflı, bazı durumlarda bir vekaletname istenir. Vekaletin geçerliliği, sahte olup olmadığı kontrol edilir. Tüzel kişiler için yetki belgesi, imza sirküleri gibi belgelerle temsilcinin yetkisi teyit edilir.
vasi, kayyım gibi durumlarda?
Onlar için de mahkeme kararı veya ilgili atama belgesi istenir. Yani özetle kimlik ve yetki işlemden önce mutlaka ve şüpheye yer bırakmayacak şekilde doğrulanmalı. Bu olmadan adım atılmaz.
Anlaşıldı. Güvenlik her şeyden önce geliyor. Peki işlem yapıldı, kimlik doğrulandı. Sonraki adım ne? İşlemler hep aynı mı?
Hayır, temelde ikiye ayırabiliriz işlemleri. Resmi senet gerektirmeyenler ve gerektirenler.
Farkı ne?
Resmi senet gerektirmeyenler, madde yirmi, genellikle işlemin dayanağının zaten tapu dışı bir resmi belge olduğu durumlar. Mesela mahkemenin verdiği mirasçılık belgesi, ortaklığın giderilmesi kararı, kamulaştırma kararı gibi.
Ya da noter onaylı miras taksim sözleşmesi, imar uygulamaları sonucu oluşan tesciller.
Yani Tapu Müdürlüğü ek bir senet düzenlemiyor bunlarda.
Aynen, var olan belgeye dayanarak bir istem belgesiyle madde yirmi iki işlemi yapıyor. Bu istem belgesi de kontrol edilip imzalanıyor tabii.
Peki ya resmi senet gerekenler, onlar hangileri? Madde yirmi bir.
Onlar da genellikle taraflar arasında bir irade beyanı, bir sözleşme kurulmasını gerektiren işlemler. İşte en bilinenleri satış, bağış, trampa, ipotek tesisi, irtifak hakkı kurulması. Bu gibi durumlarda işlemin bizzat tapu müdürlüğünde görevlilerin katılımıyla resmi senet şeklinde düzenlenmesi zorunlu.
Bunun usulü ayrı bir yönetmelikte mi belirleniyor?
Evet, tüzük öyle diyor. Resmi senedin nasıl düzenleneceği, içeriği vesaire yönetmelikle belirlenir diyor.
Tamamdır, istemler yapıldı, belgeler tamam. Sonra nereye gidiyor bu talepler?
İşte kritik bir noktaya daha geldik. Yevmiye defteri madde yirmi üç. Kabul edilen her istem, geldiği sıraya göre tarih, saat ve dakika belirtilerek hemen bu deftere kaydediliyor.
Saat ve dakika neden bu kadar hassas?
Çünkü tapu hukukunda hakların yarışmasında öncelik esastır. Aynı gün içinde yapılan iki işlemden hangisinin önce yevmiyeye kaydedildiği, o hakların birbirine göre sırasını belirler. Mesela aynı taşınmaz üzerinde iki farklı ipotek kurulacaksa, yevmiye sırası kimin önce geldiğini gösterir. Bu yüzden yevmiye kaydı hayati önemde.
Vay canına, dakikaların yarışı resmen. Peki herkes okuma yazma bilmeyebilir, engelli olabilir, Türkçe bilmeyebilir. Tüzük bu durumları düşünmüş mü?
Madde yirmi dört. Elbette. İmza atamayan veya okuma yazma bilmeyenler için işlem iki tanık huzurunda yapılıyor. Kimliğinden şüphe duyulan hallerde de tanık istenebilir. İşitme, konuşma veya görme engelliler için eğer kendileri isterse yine tanık bulunduruluyor, istemezlerse bu durum tutanağa yazılıyor.
Türkçe bilmeyenler için?
Türkçe bilmeyenler için yeminli tercüman, yazıyla anlaşma imkanı olmayan sağır ve dilsizler için de yeminli işaret dili tercümanı bulundurulması zorunlu. Amaç, herkesin işlemi anladığından ve haklarının korunduğundan emin olmak.
Peki bir istem her zaman kabul edilmek zorunda mı, reddedilebilir mi? Madde yirmi altı.
Tabii ki reddedilebilir. Eğer istem mevzuata aykırıysa, belgeler eksikse ve bu eksiklik geçici tescil şerhiyle giderilemiyorsa, istem reddedilir. Red kararının gerekçesi açıkça yazılır.
Ne olur bu durumda?
Red kararı, ilgili taşınmazın kütük sayfasındaki beyanlar sütununa kısaca işlenir ve kararın bir örneği ilgiliye tebliğ edilir. İlgili kişi bu karara itiraz edebilir.
Nereye itiraz ediyor?
Önce bağlı bulunulan bölge müdürlüğüne, oradan çıkan karara karşı da genel müdürlüğe belirli süreler içinde itiraz hakkı var. Hak arama yolu açık yani.
Güzel, sistem kontrollü işliyor. Peki, istem kabul edildi, yevmiyeye yazıldı. Şimdi asıl iş tescil.
Kütüğe kayıt nasıl oluyor? Genel kurallar var mı? Madde yirmi yedi.
Var tabii. Bir kere tescil yevmiye defteriyle aynı tarih ve numarayı taşımalı, yazı okunaklı olmalı, siyah ya da mavi mürekkepli kalemle, kitap harfleriyle yazılmalı ve en önemlisi, kütükte kazıntı, silinti, çıkıntı yapılamaz. Sicilin güvenilirliği için bu şart.
Peki en temel hak, mülkiyet hakkı. Bir ev satıldı diyelim, kütükte ne oluyor tam olarak?
Şöyle, eski malikin adı, soyadı, baba adı ve edinme sebebi tarihi, yevmiyesi okunacak şekilde kırmızı kalemle çiziliyor. Hemen altına yeni malikin kimlik bilgileri, hangi sebeple edindiği satış, miras ve B, işlem tarihi ve yevmiye numarası yazılıyor.
Hisseli ise durum ne?
Paylı mülkiyetse her ortağın pay oranı on iki, on üç gibi açıkça belirtiliyor. El birliği mülkiyeti ise ortakların isimleri parantez içine alınıp ortaklığın sebebi yazılıyor.
Anladım. Mülkiyet tamam. Peki diğer haklar? Mesela irtifak hakları, ipotekler. Onların tescili nasıl?
Her birinin kendine özgü yöntemi var. Mesela irtifak hakları ve taşınmaz yükü madde otuz. Kütükte özel sütunları var. Kişisel irtifaksa oturma hakkı gibi M harfiyle, taşınmaz lehine ise lehine olan da H, yüklü olan da M harfiyle belirtiliyor. Bağımsız ve sürekli haklar ise ayrı bir sayfaya taşınmaz gibi kaydediliyor demiştik.
Rehin hakları, yani ipotekler, madde otuz bir.
Bunlar da ilgili sütuna kendi içlerinde A B C gibi harf sırasıyla tescil ediliyor. Türü, ipotek için İ, ipotekli borç senedi için İ B S gibi, alacaklısı, miktarı, faizi, derecesi, süresi, tarih ve yevmiyesi yazılıyor. Değişiklikler olursa, mesela faiz oranı değişirse bu düşünceler sütununda belirtiliyor.
Peki bir borç için birden fazla ev ipotek edilirse ya da hisseli bir yerin sadece bir payı ipotek edilirse?
Birden fazla taşınmaz aynı borç için rehin edilmişse, müşterek rehin madde otuz iki, her birinin sayfasına borcun tamamı yazılır ve düşünceler sütununda diğerleriyle bağlantısı kurulur. Ama taşınmazlar farklı kişilere aitse ve müteselsil sorumluluk yoksa her birine düşen borç miktarı ayrı ayrı belirtilmeli, yoksa işlem olmaz.
Payın rehni, madde otuz üç.
Paylı mülkiyette bir hisse rehnedilebilir, bu durum düşünceler sütununda belirtilir ama hisseyi bölüp bir kısmını rehnedemezsiniz. El birliği mülkiyetinde ise paylıya dönmeden pay rehnedilemez.
Gerçekten çok detaylıymış. Bir de şu meşhur şerhler ve beyanlar var. Onlar tam olarak ne ifade ediyor?
Madde kırk altı elli altı.
Şerhler?
Madde kırk altı elli bir, üçüncü kişileri uyaran, hakları veya kısıtlamaları gösteren kayıtlar. Üç ana grup var gibi düşünebiliriz. Kişisel haklar, alım, önalım, kira, satış vaadi gibi.
Tasarruf yetkisi kısıtlamaları, haciz, ihtiyati tedbir, iflas gibi ve diğer yasaklayıcı durumlar, aile konutu şerhi gibi. Her şerh için hangi belgenin gerektiği tüzükte belirtilmiş.
Yani tapuya bakan biri şerhler sütununda bir haciz görürse dikkat et demiş oluyor sistem.
Aynen öyle. Beyanlar madde elli iki elli altı ise daha çok diğer bilgilerin yazıldığı yer, mevzuatın öngördüğü durumlar. Mesela taşınmazın eklentileri, madde elli üç, malik hakkındaki vesayet kararları, madde elli beş, inşaatçıların işe başlama tarihi, madde elli altı gibi. Hatta bazen düzeltilemeyen hatalar bile geçici olarak burada belirtilebiliyor.
Anladım. Şerh, hak ve kısıtlama, beyan ise diğer önemli bilgiler. Bu kadar farklı kayıt şekli sicilin okunabilirliğini sağlıyor herhalde.
Kesinlikle standartlaşmayı ve hukuki güvenliği sağlıyor, herkes aynı şeyi anlıyor kayıtlara bakınca.
Peki zaman geçti, diyelim ipotek borcu ödendi. O kayıt orada kalacak mı? Yani terkin nasıl yapılıyor? Madde altmış dokuz.
Terkin yani kaydı silme işlemi, genellikle hak sahibinin, ipotek alacaklısının yazılı istemiyle veya mahkeme kararıyla yapılır. Süreli bir haksa süre dolunca malik de isteyebilir, kırmızı kalemle kaydın üzeri çizilir, terkin edildiği yazılır, tarih ve yevmiye eklenir, madde yetmiş.
Hacizlerde özel bir durum vardı sanki.
Evet, madde altı yüz doksan beşte hacizlerin belirli şartlarda iki yıl içinde satış istenmezse V B, malik istemiyle terkin edilebileceği yazıyor ama bu konuda Danıştay kararlarıyla şekillenen bir uygulama var, günceli takip etmek lazım. Dipnotlarda da bu kararlara atıf var zaten.
Tamam, terkin böyle. Peki ya kayıtta bir değişiklik yapmak gerekirse ya da bir hata fark edilirse?
Değişikliklerde madde yetmiş iki. Yine istem veya kararla yapılır. Eski kayıt çizilir, yeni durum yazılır. Mesela ipotek miktarındaki değişiklik düşünceler sütununda belirtilir. Alacak devredilirse eski alacaklı çizilir, yenisi düşünceler sütununa yazılır. Madde yetmiş üç.
Hataların düzeltilmesi? O nasıl oluyor?
Madde yetmiş dört, yetmiş altı.
Hatalar biraz daha hassas. Eğer basit bir yazım hatasıysa ve belgelere aykırı olduğu çok netse, madde dört yüz seksen bir, müdür bunu fark edince düzeltmeler siciline kaydederek resen yani kendiliğinden düzeltebilir.
Ya hata büyükse veya belgeden kaynaklanıyorsa?
O zaman iş değişir. Madde yedi yüz kırk üç, dört. Ya ilgililerin hatayı ispatlayan belgelerle başvurması lazım ya da tapudaki tüm hak sahiplerinin yazılı onayının alınması gerekiyor. Onay alınamazsa düzeltme yapılamaz, durum beyanlara belirtilir, mahkeme yolu açılır. Kimlik bilgilerindeki hatalar için özel bir durum vardı galiba, madde yetmiş beş.
Evet.
Özellikle kadastrodan kaynaklı ad, soyad, baba adı hataları için ilgilinin başvurusu, nüfus kaydı gibi belgeler, gerekirse tanık dinleme ve zeminde inceleme yapılarak düzeltme imkanı var.
Düzeltme yapılırken de yine kazıma silme yok değil mi? Madde yetmiş altı.
Asla. Yanlış yazı okunacak şekilde kırmızıyla çizilir, doğrusu uygun yere yazılır, düzeltmenin dayanağı olan yevmiye veya düzeltmeler sicil numarası da mutlaka belirtilir. Bütün bunlar sicilin doğruluğunu ve güvenilirliğini korumak için.
Gerçekten çok kapsamlı bir düzenleme. Evet, tapu sicili tüzüğünün sanırım en can alıcı noktalarına değindik bugün. Temel kavramlar, takbis, istem süreci, tescil şekilleri, terkinler, düzeltmeler.
Bayağı bir yol kat ettik.
Umarız bu detaylı bakış T K G M görevde yükselme sınavına hazırlanan sizler için tüzüğün mantığını anlamanıza, e, kilit noktaları görmenize yardımcı olmuştur.
Kesinlikle. Unutmamak lazım, bu tüzük sadece bir kurallar listesi değil, ülkemizdeki mülkiyet güvencesinin tapu işlemlerinin temel direği. Hem sınavınız hem de mesleğiniz için çok önemli.
O zaman bitirirken size bir düşünce sorusu bırakalım mı?
Olur, neden olmasın?
Bu tüzük iki bin on üç tarihli, teknoloji o zamandan bu yana çok değişti. Sizce blok zincir gibi, yapay zeka gibi yeni teknolojiler gelecekte tapu sicili işlemlerini, güvenliğini, şeffaflığını nasıl etkileyebilir, nasıl dönüştürebilir?
Güzel soru. Belki de bir sonraki tüzük güncellemesinde bu teknolojileri konuşuyor olacağız. Üzerine düşünmeye değer gerçekten.